Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni Five Nights at ne? Five Nights to Remember oynuyoruz. Bu oyun biraz şey bir oyun yani iki bin on beş mi? He, bu şey, bu onun şey vers-, güncellenmiş versiyonu, yeni yapmışlar yani grafikler falan daha da yenilenmiş. Ben biraz test ettim, direkt üçe atladım. Şimdi birinci geceden başlıyoruz. Evet, istiyorum. Şimdi burası Fredbear lokantaları franchise sistemiyle yönetiliyormuş. O yüzden burası orijinalinden farklı bir yer. Yani McDonald's gibi, Burger King gibi burası Fredbear lokantası da franchise sistemiyle yönetilmeye başlamış. Onun gibi. Bakın. Şura var. Bura var. Ve bu oyunun Phone Guy'ı adam gibi adam yeminle bak şimdi. Konuşsun abimiz arkada. Ben biraz şeylerden bahsedeceğim. Burada gördüğünüz gibi Fredbear ve Spring Bonnie var.
Uh, hey Ken? So yeah, new store for Mister Fredbear's.
Burada bir endoskeleton var. Burası kapalı.
As you probably heard by now, a new company bought this place out and is building a franchise off of it, so it's, uh, already seeming pretty promising.
Bu parti odası bu ne? Burası işte. Bura yemek odası. Bura t-, televizyon odası.
Well, at least more than, uh, uh, last time.
Backstage.
But, uh, normally I wouldn't even be here right now, but, uh, since you took time off, some things have kind of changed, to put it lightly.
Backstage, backstage hall. Vay be, güzel koridor yapmışlar. Bu da normal yer.
And
Neyse, kapatalım biz. Bakın bir ve ikinci geceler çok kolay. Hepiniz başarırsınız yeminle. İki bak, birinci gece sadece bu geliyor, ikinci gece bu geliyor. Üçte bu, dörtte beşe katlanıyor. Bir de bu müzik kutusu var. Bu müzik kutusu. Şimdi burada eski atıl, atılmamış böyle bir animatronik varmış. Bayağı eski böyle. Burayı yapan adam. Aha. Burayı yapan adam ilk defa bu animatroniği şey yapmış. Ama hiç kimse beğenmediği için kalmış orada. Birkaç yıldır falan bekliyor orada. Ana! Gördünüz mü? Şu an bu kapıda bekliyor gördüğünüz gibi böyle. Her şey yaptığımızda böyle bekliyor. Girmek için vakit ayırıyor. Fenerden korkuyorsun. Ananı bak. Baba baba şerefsize bak. Yani bakın. Hem müzik kutusunu sararken hem bir yanda bu haydutla uğraşmanız gerek. Görüyorsunuz. Çok rahat, çok profesyonel. Ya ben birinci geceler çok sıkıcı oluyor diye bekliyordum da bu birinci gece bence yani güzel olmuş he. Zaten Ve bunu yapan adam şey, bu iki oyunu yapanla aynı ananı işte içeri girdiklerinde böyle teypi çalmanız gerekiyor, sonra gidiyorlar. Nereye gidiyorlar? Şu sahneye geri dönüyorlar. Evet bak bu şimdi burada. Farklı bir şey yani. Daha kanser bir şey. Heh, bir de altı oldu. Heh, şimdi bir de her oyundan sonra böyle mini oyunlar var. Bir, bu mini oyunlar şöyle şey yapıyor. Al şunu da. Şunu da. Şaka değil, bu ne lan? Bunu çocuğa versen yeminle bu ne anasını satayım der, atar bilgisayarı. üç yüz, tam üç yüz. New High Score. ikide mi başlayacağız? Ana. Abo, ikide başlıyoruz. E çok güzel. iki A M Night iki. Bak burada da diyor kaset şey geri çevrilemez diyor. O yüzden dikkatli ol. Bir şey diyeceğim. Yok lan, gene aynı. Dayı sen de bir sus ha. Heh. Bak Fredbear abi bize geldi. Fredbear abi biraz pis pis bakıyor bize ama. Bak her an gelebilirler ha. Aa, ikisi de yok, ikisi de yok. Abo geldi. Biri geldi. Orada da mı biri var? Yok, daha Fredbear de yok. Fredbear gelmesin zaten. Fredbear. Abo Fredbear. Heh, bu da geldi. Fredbear hala burada. Şey sadece ışık vurmasından böyle kahverengi oldu ama aslında Fredbear arkadaşlar. Işık vurmasından öyle kahverengi gözüküyor. Bonnie bir yürü gitsene sen de ya. Spring Bonnie. Ananı s- Yanlışlıkla kamera değiştirdim lan.
Abo bu çok hızlı geliyor lan. Oha. Ananı. Dur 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 dur, yürü git. Şimdi Fredbear gelecek. Fredbear zaten bakın perdeyi böyle açıyor, tamam mı? Sapık gibi. Göreceksiniz zaten. Bak orada. Bak animasyonuna kadar yapmışlar. Arkadan bize bakıyor böyle bak. Gelme lan. Hayvan. Yürü git. Ulan dikil bu, bu da kafayı de. Bak bak bak. Manyak. Git. Oha anasını satayım. Yuh yuh yuh. Heh. Bununla bitti lan. Şimdi yeni skor yaparsak gene gece ikiden başlıyoruz. Ha, şimdi ise milleti daha fazla stunlıyoruz. Dur. Gene on ikiden başlıyoruz lan, yuh. Anasını satayım. Şimdi diyor ki bir korsanın homurtusunu duyarsan kameralardan koridorlara bak. İşte abimiz konuşsun ya da boş ver abiyi. Abim sen bir sus. Bak iki yerden bak Foxy geliyor ve Foxy çok hızlı geliyor, göreceksiniz. Onu Ananı! Dedim size bakın Foxy çok hızlı geliyor. Yani Foxy her an gelebilir arka- arkadaşlar. O yüzden kameralara böyle bakın.
Ben sizin için gene biraz oynayacağım. Ölene kadar artık. Zaten şu an ananı satayım. Geliyor. Ananı. Bakın dediğim gibi. Yalnız bize ne yapmışlar lan? Baba sana ne olmuş baba? Baba sana ne olmuş böyle? Dediğim gibi işte Foxy hızlı geldiği için çok dikkatli olmanız gerekiyor. Neyse. Bugünkü videoda bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.